Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Bitexen'de hesap doğrulama konusundan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Bitexen uygulamasına giriş yaptıktan sonra hesabım bölümünde hesap ayarlarıma tıklıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi ismimizin ve mail adresimizin yanında hesabınızı doğrulayın yazısını göreceksiniz. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hesap onay durumunda telefon numaranız zaten onaylı olacak. Çünkü giriş yapabilmeniz için buraya telefon numaranızı onaylamanız gerekiyor. Daha sonra kimlik doğrulama bölümünde şimdi doğrulamaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi doğrulaya tıkladım. Burada arkadaşlar yeni ya da eski kimliğiniz varsa hangisiyle kimlik onayı yapacaksanız onu buradan tanıtıyorsunuz ve daha sonra bu bilgileri girerek ve kimliğinizin ön ve arka yüz fotoğraflarını yükleyerek arkadaşlar doğrula diyorsunuz ve onaya gönderiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar adres onayında ise E-Devlet'ten alacağınız adresinizi arkadaşlar o bilgilere uygun olarak buraya yazıyorsunuz ve o adres bilgilerinizi buraya fotoğraflarını ekliyorsunuz ve yine doğrulaya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu işlemlerden sonra self onayında arkadaşlar bu kimlik doğrula ve adres onayı gerçekleştikten sonra arkadaşlar self onayında da kendinizi tanıtarak kamera karşısında onay işlemini gönderiyorsunuz ve hesabınızı onaylamış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, Bitexen'de hesap onaylama böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.